Neden? Çünkü
Oğlum trollemiyorsunuz değil mi? Yemin şu an bir şey yok. Ama şeye geçince, pencere yakalama ekranına geçince sıkıntı oluyor.
dostlarını yakın.
Bu ne ya? Oğlum ne yapıyorsun sen? İnsan mısın ya? Elektrik ver oynuyor. Keşke ben de elektrik ver oynasaydım. Para sat, bu maç iyi değil gibi.
Dönüş yok.
Char'ın bu kadar zorlamaması lazım ya early game'de. Sıfır item farkıyla bu kadar zorlamaması lazım.
Neden?
Ben galiba troll build yapacağım biliyor musunuz? Pasif Lich Bane'i patlatıyor, evet. Beğendiysen kanala abone olup videoyu beğenirsen sevinirim. Algoritma açısından like'lar çok önemli. Nefret ediyorum bu oyundan ya. Vallahi yani. Nefret ediyorum bu oyundan.
İlginç.
Abi şaka mı yapıyorsun ya?
Güvenilirsin, hoşuma gitti.
Ne alacağım biliyor musunuz mu? Üçlü kuvvet, yarık gökyüzü, aklın sonu. Sonra belki haşmetli hidra alabilirim veya son durak. Böyle garip grup bir build yapacağım. İnşallah iş yapar. Ara hasatla yapacağım ama bakalım ne olacak. Çok da sırıtmaz diye düşünüyorum üçlü kuvvet olduğu için. Yenilmez de muhtemelen daha iyi olur. Ama yapacak bir şey yok.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Şu an char 1 vuruyor bu arada ciddili.
Bunu sevdim.
1 vuruyor.
İlginç.
Aynen kardeşim.
Sadece
Okey, flash'ı yok.
Şuna vursana. Siz de hem pahalı hem geç gelen RP'lerden bıktınız mı? O zaman klientten kat kat ucuz RP farkıyla ve hızlı teslimatıyla Hesapcom tam size göre. Bu. Hem TR hem de West sunucusunda RP satışları mevcut. Üstelik sadece LoL'le kalmayıp Valorant ve PUBG'de de satışlarını sürdürüyorlar. Açıklama kısmına bıraktığım linkten kayıt olup alışverişinizi doya doya yapabilirsiniz. Rakan alacağım galiba.
Yok.
Adamın yanında Rakan'ı yok. Keseriz herhalde. Ne kadar saçma salak sikko bir build oldu ama. Fark ettiniz değil mi onu?
Seçimimi yaptım. Oyunun kurallarını boş ver.
Garip. Gerçekten garip. Kazanabilmemiz garip yani.
Dostlarım düşmanlarımın hafızası. Senin gibi birine güvenebilirim belki. Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Onu da kes. Bu build'le oyun kazanıyorum ya. Ama üçlü kuvvet çok iyi değil mi? Fena fazla vuruyor yani. Baksana 1100 vurmuş. Lich Bane'in AD versiyonu sonuçta. Attack speed veriyor, can veriyor, AD veriyor. 10 hit etkisi veriyor. Kötü değil yani baktığın zaman. Ve Karasat da çok fazla vuruyor şu an.
Hedefe.
169. Bayağı fazla. 12 Karasat yüküm var. Fena vuruyor.
Özledik mi? Dans.
Hadi yat aşağı.
Kurallar tereddüt eder.
Çok çok konuşma. Alabilir miyim?
Zevkle.
Kimse gelmiyor bana. TR'de oynarken MS azalınca farkı hissediyor muydun? Evet, bayağı hem de. TR'de oynarken mesela FPS'im de düşüyordu ama pingim o kadar düşük ki onu fark etmiyordum bile yani. Yani TR'de çünkü kaç pingle oynuyorum? 10-15 pingle oynuyordum. O çok fena bir şeydi yani. Geldim. Geldim lan.
Oğlum. Yapma ya. Yarık gökyüzü yakışır mı sizce şu an? Sanki yakışır. Aklın sonu alacağız. Sonra yarık gökyüzü alınabilir sanki. 400 can da veriyor. <laughs> Hileli build. Ben de anlamadım. Çok saçma salak bir build oldu. Ama iş yapıyor. Yani Karasat da çok vuruyor şu an. 216 fiziksel hasar. Bunlar da iş yapıyor. Hareket hızı, zafer, son darbe falan. Kötü değil yani. İlla şeyle oynayacağız diye bir şey de yok. Yenilmez oynayacağız diye bir şey de yok yani, baksana. Evet, Karasat var. Mesela fight'ta sürekli Karasat'ı kullanabiliriz. Üstüne Sundered Sky 5 kişiye birden oluyor falan. Mantıklı. Ama Haşmetli Hydra da çok iyi. Şu an Haşmetli Hydra da gider yani bayağı. E'sini kullanır mı? Neyse alalım.
Sadece aptallar tereddüt eder.
15 kişi burada ya adamlar. Aha. Gel buraya oğlum. <laughs> Oha koyayım, herif öldü lan. Ay ananı avradını. Oğlum ben çıktım, sen de aldın lan. Ne yaptınız ki şu an? Fena troll. Ne yapıyorsunuz acı ya?
Bunu sevdim.
Ya. Neyse direkt alın. Okyanus sol yani.
Dans edelim.
Onun onu sik. Oğlum ne oluyor lan? Dal oyun bitti. Dal dal. Koyayım.
GG. Artı 25 aldık. Maksimum hasarı atmışız bu arada. 18 kill. Yani yanlışlıkla bulduğum bir build olabilir bu ya. Hasarı gördünüz zaten. YouTube kardeş, umarım beğenmişsindir bu videoyu. Yani yanlışlıkla böyle öylesine bir kastım yani bu build'i. Üçlü kuvvet. Aklıma geldi bir an. Normalde AP gidecektim. Karasat falan oynuyordum. Bir baktım vuruyor yani. Build vuruyor. Umarım beğenmişsindir. Beğendiysen kanala abone olup videoyu beğenirsen sevinirim. Algoritma açısından like'lar çok önemli. 2000 beğeni geçelim en azından. Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Ne yapıyorsun lan? Basıyor. Vay gerçekten. Kessene şunu.
Merhamet yok. Zevk.
<laughs> Allah Allah.
Seçimimi yaptım.
<laughs> Helal olsun. Bir tane tutturdum.
Dans edelim. Çok bir şey istemiyorum. Sadece sadakat. Sadece aptallar tereddüt eder.
Vay bu. Abi tipe bak ya. Galiba şöyle bir şey yapacağım şimdi ben. Şöyle yapacağız. Mecbur. İlk Lich Bane gitmek istiyorum. O yüzden böyle daha iyi galiba. Şu adamı bir gidelim mi ya? Koşuyorum. Keselim onu ya.
Dostlarım kafiler.
Yani gerek yoktu ama. Oğlum Banshee almış la Syndra. Oğlum ölecektim ha. Ben olduğumu bilmiyordum yani onun. Bana ait olduğunu bilmiyordum o karakterin ya. Güzel. Relölü.
Herif 0-5 mesela. Ben 5-0'ım ama bu adam beni keser.
Ne o? Yoksa korktun?
Bastı ultiyi ama yani hiçbir şey yapamam.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Al işte. Maymunlara bak ya. <laughs> See ya bro. Hadi bay bay. <laughs> Maymun herifler sizi.
Bunu sevdim.
GG ya. Güç gösterisini de aldık. Aha. Kes şunu. Bu Ornn ne zaman geliştirebiliyordu item? Bir dakika, kaç veriyor normalde? 50 AP arttırdı şu an. No you want me, no I want you.
Neden?
Hey.
Yapabiliyorum.
Tamam, ölmedim. Aha, ölmüyor oğlum, Ornn'a bak. Ornn ölmüyor la. <laughs> Oğlum kimse ölmüyor. Ama Ornn gerçekten insan gibi tank değil yani. Yardım edin.
Oyunun kurallarını boş. Seçimini yaptım.
Az kalsın KDA'yı alıyordu adama. İnşallah anlamıştır adam TŞK'yi ama. Geliyorum. Değil mi bence orası?
Dans edelim.
Aa, Zonya'm yok ki. Anın! Aa!
Sakin ol lan. Nereye attın kanka onu ya?
Kurallarını boş ver.
Şaka ya. Ya şaka mısın sen? Adam herhalde onu bilmiyor. Ezreal da win trade bu arada amına koyayım. Çok çok bariz win trade yani.
Dönüş yok.
Ezreal çok kötü abi. Adamın TP şey flash'ı var, atmıyor, kıyamıyor. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ya Allah belanızı versin amına koyayım ya.
Dostlarımı yakın, düşmanlarımı sağlar.
Ya büyük bir başarı. Oyununda büyük başarı yani. Bak gerçekten. Bu ne abi? Bu sayfa ne ya?
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.